Menderes! Menderes! Nereye gitti bu? Ben diyor akşamları envanter yapacaksın diyor. Alıyor başını gidiyor. Nerelere gidiyor bu adam? Şincik anlıyorum ben senin nerelere gittiğini. Pavyonları gidiyor bu. Ben seni bir elime geçireyim bak göstereceğim seni neler edeceğim ben. Seni var ya geberteceğim geberteceğim seni. Hiç görmezcisi.
Buyurun, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ay hemen öpeyim gari.
Buyurun.
Meltem Hanım yok mu?
Ha, yok çıktı o, bu saatte işe gidiyor hep.
Ay ah, başıma gelenler.
Buyurun.
Ondan iki çift laf edecektim ben.
Buyurun geçin, buyurun.
İki dakika geçen soluklanın.
Tabii tabii oturun şöyle.
Sonra gidelim.
E, hazırda çay var, koyayım gelin mi?
Eh, yok yok. Meltem Hanım olsaydı iyi olacaktı. Onunla konuşacak iki çift lafım vardı.
Ay Nurten Hanım hayrola, sizin böyle bir sıkıntınız var gibi.
Sorma kızım. Şu eteğimdeki taşları bir döküversem ortalık yerimden çatlayıvereceğim.
Nurten Hanım hadi bir anlatın, belki bir hal çaresi bulunur.
Benim herif yine başladı gezmeye. Pavyonları pavyonları gidiyor. Akşamları diyor ben bir dükkana bakayım diyor. Adam kayboluyor. Ne zaman geliyor? Sabah geliyor eve.
Ama neyin?
Hiç sorma gari Emine. Benim adam boyalı moyalı, oynak moynak, şıngırdak mıngırdak karıları peşinde dolaşmaya başladı. Meltem Hanım olsaydı ona akıl danış verecektim. Ne yapayım ben? Nerelere gidem? Neler edem diye.
Yok yok. Sana akıl değil, büyü lazım, büyü.
Büyü mü?
Hmm, eve bağlama büyüsü.
Beni bak. İşi yaran bu büyü.
Yarar yarar. Garantili. İstersen hemen gideriz. Böyle ne yapıyor biliyor musun? Tavuk ayağı, keçi kulağı, ondan sonra böyle horoz ibiği falan hepsini böyle bir güzel karıştırıyor. Ondan sonra bir güzel böyle yediriyorsun sen de. Bir daha da adımını dışarıya atamıyor. İşlem tamam yani.
E iyi. Benimki zaten ne bulsa yiyor. Yediririm ben ona.
Ha tamam işte. Yemeğin içine böyle katı vereceksin, yiyecek o da.
İyi ama pek güzelmiş. Beni bak. Ver ver şunun telefon numarasını da ben gideyim. Hemen bir yapıvereyim.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.